Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir There's a Butcher Around videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Küçük kasap adamın hikayesi, maceraları devam ediyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bir önceki videomuzda e, bir bölümü daha geçmeyi başarmıştık. E, bölümün sonunda kocaayak e, küçük kasap adamı yemişti ve bir sonraki bölüme geçmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da benim öğrensiniz. Son olarak da aşağıda abone olma var. Abone olup bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi start game diyoruz ve <laughs> hadi bakalım, güzel gülüyor ya. Ben bunun gülüşünü çok seviyorum. Tamam. Ee, bir önceki videomda te tekrardan demiştim, belki de bu korsanla oynayabilirim ama ben Jason'dan vazgeçmem. Jason'ı severim. Severim Jason'ı. Şimdi dördüncü bölümde kalmışız. Hastanedeyiz. Evet, şu dolaba girelim. Şu dolaba girelim. En baştaki dolaba girdik. Hey Phil, ne yapıyorsunuz? O zaman da konuşmuyorduk. Bu oyunu bitirmemi istiyorsanız gerçekten yorumlara yazmayı unutmayın. Like, bak like patlamasını bekliyorum. Like izleyen kişi sen like at. Tamam. Şimdi bakalım ablacım, gir bir yere artık. O kadar yerden bir şey beğenemedin ya. Bir şey beğenemedin. Şu masumun okunu çekeyim şuradan. Tamam. Evet, ben en baştaki dolaba girdim. Her zaman stratejik çalışırım. O yüzden ilk tarafa girdik bakalım. Şimdi ne tarafa geliyor? Gel gel, çok güzel. Ortalarda birilerini aldı. Ortalarda birilerini aldı. Güzel. En başa tekrar girebilirim. Bu benim için bir sıkıntı değil. Harika harika. Şöyle en başa gir tekrar. Fil Bey. Fil Bey, siz de bir yere girin. E, turuncu kafalı gir sen de. Tamam. Aa, bu ne lan? Buraya biri girmiş mi? Masada biri yatıyor. Tamam. Tamam. Kim gidecek bakalım? Ortalarda bir yere giderse güzel olur. Aha. Aha. Hadi lütfen en başa al onu. Onu al. Güzel. Güzel bak. En başa geldi. Daha sona falan gitmedi arkadaşlar. Tamam, gene gir gene gir. Tamam, sıkıntı yok. Oha, ilk defa kırmızı e, saçlı bir ablacım görüyorum. Tekerlekli sandalyenin arkasına girdi. Evet, kedi. Acaba tek atabilir miyim? Tek atabilir miyim bu, bu, bu bölüme? Haydi lütfen. Haydi kasap. Haydi kasap. Yapabiliriz bunu. Aha, gittim bu sefer. Ha, işte bu. İşte bu ya. Strateji her zaman çalışır arkadaşlar. Güzel düşünmek ve e, bunu uygulamak lazım. Tamam. Şimdi kaç kişi gitti? üç kişi gitti. üç kişi gitti. Ben gene en başa gireceğim. En başa gireceğim. En başa girmek her zaman iyi. Şu an bu taraflar gitmedi. Bu taraflar. Bakayım. Şu anda eşit miktarda dalmış arkadaşlar. Bir ortaya, bir başa, bir de sona gitti. Haydi kasap. Senin bıyıklarını yerim. Hadi. Evet, çok güzel. Git oralara. Git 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 git. Git. Gitme. Tamam, daha fazla gitme ya. Daha bu tarafa gelme. Bu tarafa gelme işte. Ayva yedim mi? Yedim mi? Hayır. Lütfen. Lütfen. Hayır. Onu geç. Oh. İşte bu. Sadece en başı kaldı. Bu sefer arkadaşlar gir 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 gir. Buradan e, buraya gelmez. Buraya gelmez. En az iki el daha buraya gelmez. Tamam ablacığım, seninle ben sona kalsak bence e, ben kazanırım. Şimdi kaç kişi kaldı? beş kişi kaldık arkadaşlar. Şuralara bir bakayım. Şuralara bir bakayım. Buralarda bir şey yok. Abla sen sana neresi kaldı? Sana da orası kalmış. Tamam.
Haydi bakalım kasap. Kasap geriye geri sayı yedik arkadaşlar. Geriye geri sayı yedik. Gelme geriye. Güzel bak. En az bir el daha rahatız. En az bir el daha rahatız. Ya en sona gidecek ya ortaya gideceğiz. Rahat değiliz ama büyük ihtimalle şu ortaya, ortadakilerden bir tanesini halledecektir diye düşünüyorum. Son ee, dört kişi. Evet, son dört kişi. Gene ben dolaba gireceğim. Dolap her zaman benim için uğurlu. Şimdi kim kaldı? Kim kaldı? Kırmızı saçlı abla kaldı. Hala yaşıyorsun demek ablacığım. Tamam. Evet. Şeytan adam da oraya girdi. Allah'ım lütfen. Lütfen ya Rabbim. Haydi. Haydi. İşte bu. Sizlere söylemiştim en az iki el daha rahatım diye. En az iki el daha rahatım diye söylemiştim. Şu ortadaki şeye girmek istiyorum arkadaşlar ama e, onu da geçersem bu sefer garanti. Dur, bu sefer en başa gelir, en başa gelir. Şu ortaya girmem lazım. Tamam. Bu sefer buraya aldım. İnşallah yanlış bir hamle yapmamışımdır. Haydi lan şeytan adam. Ya en sona ya ortaya ya en başa arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Haydi bakayım. Haydi bakayım kasap. Hayır kasap. Yapma bunu bize. Hayır, geri gelme. Abi gittik ya. Abi ya en başa girecektik arkadaşlar. Neden ben böyle yaptım ki? Neden böyle yaptım bilmiyorum. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bayağı da ilerlemiştim. Son üç son üç kişi kalmıştı ya. Vallahi kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Gene tek atacaktım. Başaramadık, olmadı. Tamam. Ben gene en başı bir seçeyim. En başı. Girme lan oraya. Ben gireceğim. Aha, buraya girmişler. Bana neresi kaldı? Bana neresi kaldı? Bahtıma neresi kaldı? Burası kaldı. Tamam. Tamam. Röntgen filminin arkasına girdik arkadaşlar şu anda. Ve ke- kemiklerim gözüküyor. Evet. Şimdi stratejik olarak iyi davranmam lazım. Bulduğum yeri e, asla terk etmeyeceğim. Aha. Direkt tekerlekli sandalyeyi aldı. Tekerlekli sandalyeyi direkt aldı. Tamam. Tekrar gir buraya. Röntgenin arkasına girdik. Herkes bir yere girsin. Herkes bir yere girsin. Gir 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 gir. Kimse kalmasın. Kimse kalmasın. Tamam. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Herkes dikkatli olsun. Lan kedi. Senin ne işin var burada? Arkadaşlar kedi bile gelmiş buraya ya. Vallahi kedi bile gelmiş. Tamam, onu da hallettik. Evet. Evet. Kasap Bey. Kasap Bey geliyor. Geliyor. Ben gittim galiba. Gitmedim. Çok güzel. Çok güzel. En sonlara gitti arkadaşlar. En sonlara gitti. Daha ortaya hiç gelmedi. Şu en baştaki dolabı almaya çalışacağım. Alabilirsem inşallah iyi olur. Şu dolabı bana ver. Şu dolabı bana ver. Dolabı bana ver. Girme, sakın girme oraya. Ablacığım bak, sakın girme oraya. Tamam. Allah, girmişler buraya. Neyse, buraya girelim. Tamam, buraya girelim. Bakayım nereler kaldı. Güzel. Kasap geliyor şimdi. Kasap Bey. Kasap Bey ortaya al, ortaya al. Tamam. Güzel. Güzel. Orta gitti, orta gitti. Bak. Zeka, zeka tabii ki de. İyi düşünmek lazım. İyi düşünmek lazım arkadaşlar.
Tamam, tekrar buraya girelim. Tekrar buraya girelim. Herkes girsin. Şeytan adam da ee, bu, buranın arkasına girsin. Daha en sona hiçbir şekilde gelmediler. Ee, bakalım başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Tamam. Hallet şunları adamım. Haydi. Çok güzel. Tamam. Bu sefer yapabilirim. Bu sefer yapabilirim. Hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. En son gitti. En son gitti. En son gitti. Tamam. En sondaki fil gitti. <laughs> Ulan fili aldı ya. Vallahi yazık oldu file. Gerçekten yazık oldu arkadaşlar. Son iki, dört, dört kişi kaldı. Benle beraber beş. İlk beşe girdik arkadaşlar. İlk beşe girdik. Ben şu dolaba girmek istiyorum ya. İçimden dolap geçti. Haydi bakalım. Kedi sen de gir şuraya. Gir bakalım. Tamam. Hiç konuşmak istemiyorum şu anda. Odaklanıyorum. Öldüm. Ölmedim. İşte bu, işte bu, işte bu. Harika. Gerçekten iyiyim ya. Kendime hayran kalıyorum bazen. <laughs> En son gitti arkadaşlar. En son taraftaki herkesi aldı. En son taraftaki herkesi aldı. Ee, orta ve en baş kaldı. Ee, yaklaşık gene üç kişi kalmış. Hadi dolaba girelim. Dolap beni yanıltmayacak. İnanıyorum. İnanıyorum dolap beni yanıltmayacak. Haydi bakalım abla sen de gir oraya. Haydi. Hayır. Hayır, o tarafa gidiyorsa ayvayı yedik. Ay, al onu, al onu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Ortaya hiç gitmedi. Ortaya hiç gitmedi. Dur. Şimdi gir buraya. Gir buraya. Ortaya giderse Ortaya giderse arkadaşlar benim ortaya almam lazım tekrardan. Haydi. Yapabilirim. İnanıyorum bunu. Yapabilirim. Haydi bakalım. En başa gelme. En başa gelme. Gelme. Aa, gittik galiba. Evet. Gene ayva yedik. Bu sefer de ilk üçte gittik arkadaşlar. Gene yakalandım. Gene gittim. Gene kaçamadım. Lanet olsun böyle hayata. Son bir kez daha denemek istiyorum. Evet, şansımı son bir kez daha denemek istiyorum. Haydi bakalım Jason. Haydi bakalım Jason, bunu yapabiliriz. En baştaki dolabın arkasına gireceğim yine. Evet, dolaba girdik. Dolaba girdik. Herkes dikkatli olsun. Herkes dikkatli olsun. Hadi. Dikkat, dikkat çok önemli. Tamam. Tamam. Bu sefer de geçmemezsem arkadaşlar ayvayı yerim çünkü e, bu son şansım. Bu son şansım. Bunu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Gir bakalım. Ben bu dolaptan çıkmayacağım. Bu videoda bu dolap benim için uğurlu. Uğurlu. Az önce yanmış olabilirim ama sıkıntı yok. Tamam. Güzel. Haydi bakalım kasap.
Ayva yedim galiba. Yemedim. Çok güzel, çok güzel. Ortaya bak. Ortaya aldı. Ortayı komple aldı arkadaşlar. Ortayı komple aldı. Şimdi bu sefer dolapı bırakıp ortaya girmem lazım. Şuraya girmem lazım. İşte Allah, buraya girmişler. O zaman dolaba geri. Hemen dolaba geri gitmem lazım. Dolap, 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 dolap. Güzel. Dolaba girelim. Şuraya girseydim iyi olacaktı. Şuraya girseydim iyi olacaktı ama giremedik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu en başa falan gelecektir bu sefer ama dolaba gelmez herhalde. Yok, en sona gitti, en sona gitti, tamam. Ha, ortaya gitmiş. İyi ki de gitmemişim oraya. Vallahi iyi ki de gitmemişim. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Sarışın turuncu kafalı gitti. Gir dolaba. Dolaba gir. Dolap beni yanıltmıyor. Hiçbir zaman yanıltmıyor arkadaşlar dolap beni. Evet, evet. Dikkatli ol, dikkatli ol. Küçük kasap adam. Haydi bakayım. Ayva yedim galiba. Güzel, güzel, güzel. Harika. Gerçekten harika şu anda. Gir bakalım, gir bakalım. Tamam. Herkes dikkatli olsun, herkes dikkatli olsun. Dikkat, dikkat, dikkat. Evet, evet, evet. Kaç kişi kaldık? dört kişi kaldık arkadaşlar. dört kişi kaldık ve en sona hiç gitmedi. Bu sefer en sona geleceğini düşünüyorum. En sonunda birilerini alır. En sonunda birilerini alır. En başta zaten geldi. En sona gider. Haydi bakayım. Haydi bakalım kasap. Haydi kasap, haydi kasap. Aha. Aha geliyor. Geliyor. Al onu, al onu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. En sona hiç gitmedi. Vallahi en sona hiç gitmedi. Gir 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 gir. Oğlum dolap çok iyi değil mi? Bu benim için uğurlu dolap. Şanslı dolap. Tamam. En sondaki üçlü duruyor. En sona gidecektir. En sona gidecektir arkadaşlar. Gel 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 gel, sen de gir abla oraya. Ablacım girdi. Girdi, tamam. En başa gelirse vallahi ben ee, ayva yerim. Git en sona. Güzel güzel. Tamam. Gitti. Son e, iki kişi kaldı arkadaşlar. Son iki kişi kaldı. Tekrar dolaba gireceğim. Tekrar dolaba gireceğim. Şu en sondaki bir tanesine gidecektir büyük ihtimalle. Gitmezse zaten ayva yedik. Gitmezse zaten ayva yedik. Haydi. Gir dolaba, gir dolaba. Herkes girsin, herkes girsin ablacım. Sen de bu sefer abla gider arkadaşlar. Abla kesin gidecek. Abla kesin gidecek. Ablanın kaçışı yok. Haydi. Girdi ablacım da. Allah'ım lütfen ya Rabbim. Hastanedeyim. Haydi. Yapabilirim bunu. Ayva yedim galiba. Evet. <laughs> Jason. Jason öldük Jason. Allah'ım yine aldı beni. Hiç en sona gitmemişti ama böyle bir şey olamaz ya. Çok iyi ilerlemiştim arkadaşlar. İlk ikiye ilk üçe kadar girdik ya. Ama olmadı. Olmadı. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik. E, hastane bölümünü geçemedik ama bir sonraki videomda tabii ki de bu hastane bölümünü geçmek istiyorum. Sizler de geçmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan değeri tıklayabilirsiniz onları. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.